Cevaplı test 9'dayız. İlk sorumuzda mutlak içinde x eksi 7 üssü x kare eksi 4x eksi 21 eşittir 1 denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İfadenin 1'e eşit olması için bir kere mutlak değerin içi 1 ve eksi 1 olmalıdır. Yani mutlak x eksi 7 eşittir 1 olursa x eksi 7 eşittir 1 ya da x eksi 7 eşittir eksi 1 olur. Buradan x eşittir 8, x eşittir 6 bulunur. Bu iki kök tabandaki mutlak değeri 1'e eşitleyecektir. Başka bir durumumuz da tabii ki üstün 0 olmasıdır. Ama üst 0 olurken tabii ki taban 0'a eşit olmamalıdır. O yüzden denklemimizi çözelim. Üs nedir? Üs x kare eksi 4x eksi 21 neye eşit olmalı? Tabii ki 0'a eşit olmalı ki taban 1'e eşit olsun. Bunun kökleri de x, x eksi 7'ye 3'tür. Yani x eksi 7 çarpı x artı 3 eşittir 0 olur çarpanlara ayrılmış haliyle. Buradan x eşittir 7, x eşittir eksi 3'tür. Eksi 3'tür. Ancak bu köklerden 7 tabii ki mutlak değerin içine 0 yapmaktadır. 0 üssü 0 belirsizliği ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla 7'yi alamayız. O zaman köklerimiz 8, 6 ve eksi 3'tür. Bunların toplamları da eşittir 11 bulunur ve cevap E seçeneğidir. İkinci soruda ne demiş? X eksi 1 üssü mutlak x eksi 3 eşittir 1 olmasını sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye sormuş bize. Hemen bu tür sorularda 3 durum olduğunu biliyoruz. Birinci durum nedir? X eksi 1 üssü mutlak x eksi 3 eşittir 1 olması için tabanın 1 olması eşittir 1 olması yeterli. O zaman x eksi 1 eşittir 1 dersek x eşittir 2 olursa denklemimiz sağlanmış olur.
İkinci durumumuz x eksi 1 üssü mutlak x eksi 3 eşittir 1 olması için tabanın eksi 1'e eşit olması gerekir. Tabi aynı değer için de üssün çift olması gerekir. Eşittir eksi 1 olmalı. O zaman x eksi 1 eşittir eksi 1'den x eşittir 0 olursa tabanımız eksi 1 olur. Üssü de çift yapıyor mu? X eksi 3'te 0'ı kalkıp yerine yazarsak 0 eksi 3'ten eşittir eksi 3 olur. Mutlak eksi 3 de burada mutlak değer içinde olduğu için 3'e eşittir. 3 de tek bir sayı olduğu için x eşittir 0 değeri alınamaz. Üçüncü durumumuz x eksi 1 üssü mutlak x eksi 3 eşittir 1 olması için üssün 0 olmasıdır. Üs 0 olduğunda tabii ki bir şartımız var. O da tabanın 0'a eşit olmamasıdır. O zaman x eksi 3 eşittir 0 dersek x eşittir 3 için üs 0 olur. Bunu kalkıp taban değerine yazacak olursak x eksi 1'de 3'ü x'in yerine yazacak olursak 3 eksi 1'den ne gelir? 2 gelir. Tabanda 0 olmadığı için x eşittir 3 değeri alınabilir. O zaman bu eşitlik iki farklı x değeri için sağlanır. Üçüncü sorumuzda x eksi 3 üssü 3x kare eksi 10x artı 3 eşittir bir denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada da yine öbür sorulara benzer bir soru var. Yine 3 durumumuz var. İlk durumumuz nedir? Birinci durum tabanın x eksi 3'ün eşittir 1 olması. İkinci durumumuz x eksi 3 eşittir eksi 1 ama tabii ki üssün yani x kare 3x kare eksi 10x artı 3 ne olmalı? Tabii ki çift olmalı. Bu ikinci durumumuz. Üçüncü durumumuz da üssün 3x kare eksi 10x artı 3 ne olmalı? 0 olmalı ama şartımız ne? X eksi 3 eşit değil 0 olması şartıyla. Şöyle çizgimizi çizelim. Buradan x eksi 3 eşittir 1 olursa x eşittir 4 için evet bu denklem sağlanmış olur. X eksi 3 eşittir eksi 1 için x eşittir 2'dir. 2'yi de kalkıp burada yerine yazarsanız burası çift, burası çift, burası 3 tek bir sayıdır. Buradan çifte çift, çift, çift artı tekte de sonuç tek çıkacağı için x eşittir 2 değerini alamayız. Üssü çarpanlara ayırdığımızda 3x'e x, 3'e 1, tabii ki bunlar eksi olacak. Yani 3x eksi 1 çarpı x eksi 3 eşittir 0 olur ise 3 0 olur ama bunlardan biri yani x eksi 3 eşittir 0 olamaz. Dolayısıyla bu kökü alamayız. Dolayısıyla alabileceğimiz kök 3x eksi 1 eşittir 0'dır. Buradan da x eşittir 1 bölü 3 bulunur. O zaman 4 ve 1 bölü 3 için bu denklem sağlanır ve çözüm kümesi 4'e 1 bölü 3'tür. Dördüncü soruda x eksi 2 üssü 10x kare eksi 3x eksi 1 eşittir 1 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Buradaki tabii ki köklerimiz tabanın 1 ve eksi 1 olduğu durum, bir de tabii ki üssün 0 olduğu durumdur. Tabanın eksi 1 olduğu durum için mutlak değer olduğundan üssün çift olup olmadığına da bakmama gerek yok. O zaman x eksi 2 eşittir 1 ve x eksi 2 eşittir eksi 1 değerleri denklemimizin köklerinden ikisidir. O zaman x eşittir 3 ve x eşittir 1 bu denklemi sağlayan değerlerdir. Diğer durumda da x eksi 2'nin mutlak değeri üssü 10x kare eksi 3x eksi 1 eşittir 1 dediği için üssün 0 olduğu durumdur. Ama bu durumda taban 0'a eşit olmamalıdır. Yani bunu sağlayan köklerden biri tabanı 0 yapmamalıdır. Hemen çözelim. 10x kare eksi 3x eksi 1 demiş. Çarpanlarını ayırdığımızda 5x'e 2x buradan artı 1'e eksi 1 gelir. Buradan 5x artı 1 çarpı 2x eksi 1 eşittir 0'dır. Çarpanlarını ayırdığımızda buradan da kökler eksi 1 bölü 5 ve x eşittir 1 bölü 2 bulunur. Bu iki kök de tabanı 0 yapmadığından, burayı 0 yapmadığından alınabilir. O zaman çözüm kümemiz eksi 1 bölü 5, 1 bölü 2, 1 ve 3'tür. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Beşinci soruda m bir gerçel sayı olmak üzere 2m eksi 1 üssü 8 eşittir m artı 3 üssü 8 olduğuna göre m'nin alabileceği değerlerin toplamı kaç olur diye sormuş bize. Buradan da karşımıza yine 3 durum gelebilir. Bir, ikisinin de pozitif olduğu durum, çünkü üzerleri çift. İkisinin de pozitif olduğu durum ilk durumumuz olur. Yani 2m eksi 1 eşittir m artı 3 diyebiliriz. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz tabii ki ikisinin de negatif olma durumudur. Yani eksi parantezinde 2m eksi 1 eşittir eksi parantezinde m artı 3'tür. Üçüncü durumda birinin pozitif, birinin pozitif, diğerinin negatif olduğu durumdur. Yani 2m eksi 1 eşittir eksi parantezinde m artı 3'e eşit olabilir. Buradan eksiler gittiği için görüldüğü üzere aynı denklem gelmektedir. O yüzden birini çözmem yeterli. Buradan m eşittir 4 bulunur. Bu birinci sağlayan değerimiz. Buradan da eksiyi içeriye dağıttığımızda 2m eksi 1 eşittir eksi m eksi 3 gelir. Eksi m'i bu tarafa attığımızda 3m eşittir eksi 2'dir. M de buradan eksi 2 bölü 3 bulunur. Buradan bize değerlerin toplamı sorulduğu için de 4 eksi 2 deriz. Bunları topladığımızda da payda da 1 var. 3 ile genişlettiğimde 12 eksi 2 bölü 3 olur. Buradan da cevabımız 10 bölü 3 bulunur. Altıncı soruda bir eşitlik vermiş ve sorulan x değeri için x artı 3 üzeri eksi 3 sayısı kaça eşittir diye sormuş. Hemen ifademizi yukarıda yazalım ama bütün sayıları iki tabanında yazalım. 4 2 üzeri 2'dir çarpı 1 bölü 2 2 üzeri eksi 1'dir. O zaman 2 üzeri eksi 1 üssü x eksi 2 eşittir. 1 bölü 8 2 üzeri eksi 3'tür. 2 üzeri eksi 3 üssü x artı 2 olur. Buradan eksi 1'i ve eksi 3'ü üstlerle çarptığımızda 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 eksi x eşittir 2 üzeri eksi 6 eksi 3x olur. Buradan tabanlar eşit olduğu için üstleri toplarız. O zaman 2 üzeri 4 eksi x eşittir 2 üzeri eksi 6 eksi 3x'tir. Artık tabanlar eşit olduğu için üstleri birbirine eşitleyebilirim. O zaman 4 eksi x eşittir eksi 6 eksi 3x olur. Buradan 2x eşittir eksi 10'dur. X de buradan eksi 5 bulunur. Eksi 5'i kalkıp burada yerine yazacak olursak eksi 5 artı 3 üzeri eksi 3 olur ifademiz. Bu da eşittir eksi 2 üzeri eksi 3'tür. Buradan da cevabımız 1 bölü 8 bulunur.
Yedinci sorumuzda yine bir eşitlik var. Buradan x kaçtır diye sormuş. İlk önce 2,25 2,25 eşittir 225 bölü 100'dür. Buradaki 0,6 devreden sayısı da 0,6 devreden sayısı da 6 bölü 9. Buradan 2 bölü 3'e eşittir. Buradan bir sadeleştirme falan var mı diye bakıyorum. Evet, burada 25'ler sadeleştiğinde 9 bölü 4 kalacak. 9 bölü 4 de 3 bölü 2'nin karesidir. O zaman bunun yerine 3 bölü 2'nin karesi üssü x artı 1 eşittir. Bunun yerine de 2 bölü 3. 2 bölü 3'ün x eksi ikinci kuvveti yazacağım. Sonra devam ediyorum. 2 ile bunu çarptım. 3 bölü 2 üssü 2x artı 1 eşittir diyorum. Şimdi bakın burada 3 bölü 2, burada 2 bölü 3 var. Bunu ters çevireceğim. 3 bölü 2 yapacağım ama yukarıyı da eksiyle çarpacağım. Yani 2 eksi x olacak. Şimdi tabanlar eşit, artık üstler de eşittir çünkü arada eşitlik var. O zaman 2x artı 1 eşittir 2 eksi x'e. X'i bu tarafa, 1'i bu tarafa atarsak x eşittir 1'e eşit olur. 8. sorumuzda x, y elemanıdır tam sayı olmak üzere 2 üzeri 3x eksi 2 eksi 7 eşittir 3 üzeri x artı 2 eksi 5 olduğuna göre x, y çarpımı kaçtır diye sormuş. Bir kere tabanları farklı iki üslü sayının birbirine eşit olması için üstlerinin sıfıra eşit olması gerekiyor. Yani 3x eksi 2y eksi 7 eşittir 0. X artı 2y eksi 5 eşittir 0. Yanlış geçirmedik değil mi? Evet, eksi 7, eksi 5, eksi 2y artı 2y, 3x, x. Buna göre xy çarpımı dediği için bunları topluyorum. Eksi ile artı 2y'ler birbirini götürecek. 4x eşittir. Bu eksi 7 ile eksi 5 toplayınca eksi 12, eksi 12 bu tarafa atınca artı 12, x eşittir 3 çıkmış olacak. X eşittir 3'ü ya bunda ya bunda yerine koyalım. İkincisini de yerine koyacak olursak x artı 2y eksi 5 eşittir 0'dı. 3'ü yerine koydum. 3 artı 2y eksi 5 eşittir 0.
2y eksi 2 eşittir 0. 2y eşittir 2. Y eşittir 1 çıkmış oldu. X eşittir 3, y eşittir 1. X çarpı y'yi soruyordu bize. 3 çarpı 1'den cevabımız da 3 olmuş oldu.